Herkese selam arkadaşlar. Bugün Burdur merkezdeyiz. Burdur Gölü'nü ziyaret edeceğiz. Saat üçü beş geçiyor. Hava yaklaşık on derece. Orada polis var. Ha, öyle işi. Motorumuz Honda Forza. Henüz rodajı bitmedi. iki yüz elli yedi kilometredeyiz. Hava güneşli, güzel. Yerler kuru. Umarım bizi izleyenler, farklı yerleri keşfetmek isteyenler için güzel bir video olur. Kask kapatalım, rüzgar. Heh. Abi şu yer var ya. Hiç sevmiyorum. Evet, çıktık ana yola. Çeltikçi Bucak Antalya sol taraftan, Salda Gölü, Karamanlı, Yeşilova, Fethiye Denizli sağ taraf. Biz sağ taraftan gideceğiz. Sesi biraz fazla olabilir. Yavaşlayalım. Gitmesin.
Motorumuz Honda Forza iki bin yirmi dört model. Bundan önce N-Max yüz elli beş vardı. Ondan nasip oldu, Forza'ya geçtik. Forza'da kafa sallama var mı? Tabii ki de var. Ama N-Max'a göre daha konforlu. Ama N-Max'te böyle bir olay yoktu. Neredeyse motor Transalp'e girecek. O da altmış kilometrenin üzerinde çıkınca oluyor. Şöyle. Burada kalabalık. Sanırım yemin töreni var. Arkadan korna çalıyor. Ne? Geç.
Böyle çekilmekte olan bir göl. Yani şu anda yaklaşık yüzde kırk yüzde elli su hacmini kaybetmiş durumda. Belki de daha fazla. Denk geliyor bugün. Evet, belki benim biraz boyum uzun olduğundan dolayı sol aynadan arkayı görebilmek için kolumu biraz şöyle içeri yapınca arkayı görebiliyorum. Benim yaklaşık bir seksen sekiz. Ama böyle bir yani tamamlamak istiyorum. bin kilometreye kadar. İşte biraz hızlanma, biraz şehir içi. altı bin, altı bin beş yüz deviri geçmemeye çalışıyorum. Bakın titreme yok düşük kilometrede. Ama altmış ve üstüne çıktığımızda gidon titremesi oluyor. Kafa sallama olayı oluyor. Bir de Forza'nın bu yeni ekran görüntüsü benim hiç hoşuma gitmedi. T F T ekran. Ben genelde analog ekran seviyorum. Honda da ekranı analog ekrana gidiyor. Ve ayrıca burada bütün aynı anda görebiliyorsunuz. Yani Honda Forza benim yavrum. Evet. Eğer bu de sağlık arkadaşlar olursa bu manzarasını izlemesi ederim.
Şu anda hızım altmış civarı. Direksiyon titriyor. Ya kafa sallıyor. Titremiyor da. Titreme yok. Kafa sallama var. Yine kırmızı ışık derken ho, şansımız iyi. Hemen yeşile döndü. Şuradan gazlayalım. İnsan Honda Forza'yı binince yol yapması geliyor. Zaten bunun gibi yüz yirmi. Yani yüz yirmi geçmek istemem. Bundan çok seviyorum video ya. İşte Forza'nın arasında hani Forza hızı biraz hissettirmiyor. E tabi yani biri yüz elli, yüz elli cc, biri iki yüz elli cc. Yani Forza ile rahat motor kasılmadan yüz yirmiyi görüyor. Tabi M X biraz daha bağırıyordu motor. Ve küçük motorlar da biraz daha gazı verince hızlı yapmak için büyük motora göre bana göre daha fazla yakıyor.
Evet, Burdur Gölü Halk Plajı'na geldik. İşte Burdur Gölümüz. Belki yirmi sene sonra, on beş sene sonra maalesef bu göl yok. İnşallah yok olmaz. Şuradan sahile kadar gidelim. Bakın gölü görmek isteyenler, yol üstünden geçenler burada oturabilir, mola da verebilir. Özellikle Salda Gölü'ne giderken. Şuraya motorumuzu park edelim. Biraz manzara izleyelim. Size de göstereyim şöyle Burdur Gölü manzarasını. Tabii acı bir göl. Herhangi bir turist şeyi yok. Sadece manzarası var. Yüzülmüyor. Herkese Burdur Gölü'nden selamlar diler. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.